Bildiğiniz gibi hipoksi ile meydana gelen hücre zedelenmesinde aşağıdaki mekanizmalardan hangisi hücrenin şişmesine neden olur? Nedir? Hücre hasarının en sık sebebi hipoksidir. Doğru. Hipoksi hücrede ilk önce hangi organeli etkiler? Mitokondri, yani aerobik solunum. Tabii ki aerobik solunumu etkilediğiniz zaman hücre içi ATP yapımı azalır. Hücre içi enerjisi azaldığı zaman sevgili arkadaşlarım bu sorunun cevabına doğru geliyoruz bakın. Hücre içi ATP yapımının azalması burada doğru cevap ve bilmemiz gereken en önemli parametre şudur. Bakın şimdi. Bildiğiniz gibi şu bir sodyum potasyum ATPaz pompası. Hücre dışında sodyum, hücre içinde potasyumlar daha fazla normal şartlarda. Aksiyon potansiyeli geldiği zaman sodyumlar hücre içine girer, potasyumlar hücre dışına çıkar ve aksiyon potansiyeli bir elektriksel aktivitedir biliyorsunuz. ATP'den bağımsız. Ama aksiyon potansiyelinin hemen arkasında, şu AP yazalım, hemen arkasında bağlı olan şu kırmızı renkli bir molekül olsun. Nedir bu? Exchange, yani değişim molekülü. Exchange molekülü ATP bağımlı çalışıyor ve ne işe yarıyor? Bu molekülleri eski yerine getiriyor. Sodyumları dışarıya, potasyumları içeriye tekrar alıyor. Ama ATP'si olmayan bir hücrede doğal olarak şuradaki exchange molekülü çalışmıyor ve içeri girmiş sodyumu dışarı atamıyorsunuz. Bu noktada hücre içi sodyum artmaya başlıyor. Hücre içi sodyum artarsa vücudun her yerinde pasif difüzyonla bir molekülü içeriye çekiyor. Nedir o molekül arkadaşlar? Su. Aşırı miktarda suyun girişi de tabii ki akut hücresel şişmeye neden oluyor. Böylelikle ilk morfolojik bulgu olan, hücre hasarının ilk morfolojik bulgusu olan akut hücresel şişme meydana geliyor. Ama tabii ki bildiğiniz gibi tamamen reversible bir hasardır akut hücresel şişme. İşte bu uzun bir anlatımdan sonra neyi öğrendik? Hipoksi ile meydana gelen hücre zedelenmesinde aşağıdakilerden hangisi hücrenin şişmesine neden olur? ATP yapımının azalması, buna bağlı olarak sodyum, potasyum ATPaz pompasının çalışmaması, hücre içerisinde sodyum artması ve suyu çekerek hücrenin şişmesi. Ama unutmayın, reversible. Anlaştık mı? Reversible, yani enerji verirseniz bu bulgu normale döner. İşte tanıtım slaytımız. 4 sistem etkileniyor. Aerobik solunum hipokside ilk etkilenen. Tabii ki buna bağlı olarak ATP sentezi azalıyor. Arkasından ne bekliyorsunuz? Hücre membran bütünlüğü, protein sentezi ve genetik cisim bütünlüğü de azalıyor. Neden azalıyor? Bunların da bütünlüğünü sağlayabilmeniz için enerji lazım. Genetik cisim sentezlemek için enerji lazım. Protein, hücre membran sentezlemek için enerji lazım. Tabii ki bu tür üretimler azalacaktır sevgili arkadaşlarım. Peki. Şimdi ikinci bir pompa daha var biliyorsunuz. İkinci pompamızın adı da kalsiyum ATPaz pompası. Kalsiyum ATPaz pompasının da çalışmadığını düşünürseniz arkadaşlar hücrenin sitoplazmasında kalsiyumun arttığını görüyorsunuz. Şimdi hücre sitoplazmasında kalsiyum arttığında mesela endoplazmik retikulum duvarındaki Şu pompa çalışmadığını düşünürseniz, normalde organelin içine atıyor biliyorsunuz. Bu pompanın çalışmadığını düşünürseniz hücrenin sitoplazmasında kalsiyum artıyor. Peki kalsiyum nelere sebep olur? Çok önemli yıkıcı enzimleri tetikler. Bu enzimlerden bir tanesi ATPaz. Bir tanesi fosfolipaz, yani membranı parçalıyor. Bir tanesi proteaz, yani proteinleri parçalıyor. Birini de şuraya yazayım. Bir tanesi de endonükleaz, yani DNA yapılarını parçalıyor. İşte bu kalsiyumun tetiklediği enzimler nedeniyle de arkadaşlar iskemik bir hücrenin içerisinde bazı moleküller artıyor, bazı moleküller azalıyor. Soruda ne soruyor? Aşağıdaki moleküllerden hangisi ya da hangileri iskemik hücre hasarında hücre içinde artar? İşte bu aslında bir karşılaştırma sorusu. Artanlar da var, azalanlar da var. Sevgili arkadaşlarım, o zaman şunu şu slide üzerinden konuşalım, geri dönelim. Bakın şimdi. Hücre içerisinde azalanlar kim? ATP'nin ilk azalan olduğunu söylemiştik. Glikojen sentezi ve protein sentezi için de enerji gerektiğini, bundan dolayı bunların azaldığını söylemiştik. Bir de bakın potasyum. Hücre dışına atılan ama hücre içine alınamayan potasyumun da hücrede arttığını, özür dilerim, azaldığını görebiliyorsunuz. Potasyum hücre içinde azalıyor iskemik hücrede, sodyum artıyor. Gelelim artan kısmına. Sayıca daha fazla ama öğrenmesi daha kolay bakın. Sodyum artıyor. Beraberinde suyu çektiği için suyu artırıyor ve sodyum suyla beraber bir de diğer molekül olan kalsiyum hücre içinde artıyor demiştim az önce. Kalsiyumun tetiklediği enzimleri hatırlarsanız arkadaşlar tabii ki hücrede yıkım ürünlerinin artmasını beklersiniz. Mesela ADP artı fosfat. Mesela ATP'nin yıkım ürünleri bakın. Gördünüz mü? Ya da DNA'nın nükleotitleri, yıkım ürünleri bakın. Pürin nükleotitler. Aynı zamanda laktik asit tabii ki anaerobik glikolize giriyor hücreler. Aerobik glikoliz yapamayan hücre hipoksi induced faktör aracılığıyla anaerobik glikolize giriyor. Laktik asit doğal olarak asit miktarını arttırdığı için hücre içi pH'ının azalmasına neden oluyor bakın. Çok önemli bir parametre. Ve yağlanma. Yağlanmanın da sebebini söyleyeceğim. Hücreler bildiğiniz gibi bakın üretilen yağları protein moleküllerine takarak bir kompleks oluşturup dışarı atarlar. Ama hipoksik hücre protein üretemediği için yağlar hücre içinde birikmeye başlar. Böylelikle hipoksik hücreler yağlanmaya başlarlar arkadaşlar. Geriye dönüyorum o zaman. Kimler hücre içerisinde artar? Sodyum artar mıydı? Evet. Potasyum hayır azalırdı. ATP azalırdı. Protein sentezi azalırdı. ADP yıkım ürünü artardı. Demek ki 1 ile 5 hücre içerisinde artar sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim hücre hasarının en sık sebebi neydi? Hipoksiydi. Peki başka hasar mekanizması var mı? Tabii ki var. Mesela ne diyor bakın? Bir deney ortamında X ışınına maruz bırakılan hücre kültüründe suyun hidrolizi nedeniyle hücre hasarı meydana geliyor. Yani sudaki oksijenlerin hidrolizi nedeniyle serbest radikaller meydana geliyor diyor.
Hücreleri bu tip hasarlara karşı koruyan intraselüler enzimatik mekanizma aşağıdakilerden hangisidir? Ne demek istedik? Serbest oksijen radikallerinin verdiği hasarları göreceğiz arkadaşlar ve bunlara karşı kendimizi koruyan sistemleri. Sevgili arkadaşlarım, serbest radikaller dediğiniz şeyi bir bilardo topu gibi düşünün. Bilardo topuna bütün gücünüzle vurduğunuzu düşünün ve bütün bantlara çarpıp çarpıp karşı tarafa sektiğini düşünün. İşte serbest kelimesinin anlamı o. Herhangi bir hücresel yapıya kovalent bağ oluşturmazlar. Herhangi bir yere yapışmazlar. Uçucudur ve serbesttir adı üstünde. Bir moleküle çarpar onu parçalar, karşı tarafa seker. Oraya çarpar parçalar, karşı tarafa seker. Dolayısıyla serbest radikaller hücreye fiziksel olarak, travmatik fiziksel olarak hasar verirler. Hücresel yapıları parçaladıkları için de hücrenin ölümüne neden olurlar. Böylelikle biz bu radikalleri hem fizyolojik hem patolojik olarak ürettiğimiz için kendi kendimizi koruyan sistemlere ihtiyacımız var. İki tane sistem var. Bunlardan bir tanesi serbest oksijen radikallerine karşı koruyan hücre içi enzimler. Diğeri de antioksidan tampon moleküller. Şimdi sorunun cevabını görelim önce. Glutatyon peroksidaz, sonra ben size bunun açıklamasını yapayım. Şimdi arkadaşlar bakın, 4 tane hücresel enzimimiz var. Hücre içerisinde ilk oluşan radikalimiz süperoksit. Bakın şimdi önce süperoksit dismutaz dediğimiz bir enzim aracılığıyla hidrojen peroksite dönüşüyor. Birinci enzim süperoksit dismutaz. Süperoksit, süperoksit dismutaz. Adları da benzediği için öğrenmesi kolay. Hidrojen peroksit önemli bir kavşak maddesi, kavşak noktası bakın. Katalaz dediğimiz enzimin etkisiyle suya ve oksijene parçalanıyor. Dolayısıyla ikinci enzimimiz katalaz. 1 ve 2 nolu enzimler bir başrol oyuncusudur, bunu unutmayın. Demek ki katalazla beraber suya parçalayabiliyoruz. Ama katalazın kullanmak için ihtiyaç duyduğu glutatyon ise dışarıdan sağlanıyor. Bakın şurada yine hidroksil ile hidrojen peroksit arasında gidiş gelişi sağlayan bir enzimatik sistem var. 3 ve 4 diyelim. Glutatyon peroksidaz, glutatyon